YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte baykan kombi filtre temizleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte baykan kombi filtresini suyun içerisine koyduğunuz takdirde tortular arınacaktır. Yani bunun tabii ki e, kendi işte e, farklı e, geçirgenli e, ve e, işte delikli yapısından dolayı filtrenin herhangi bir e, suyun içerisine konulması ya da onun altında yıkanması oldukça önemli olacaktır. İçerisindeki işte tortular bu şekilde çıkmış olacaktır. Yani filtre temizliği ekranda bahsettiğimiz şekilde yapılması gerekiyor. Bu konuda baykan kombi yetkili servislerinden de yardım alabileceğinizi sizlere söyleyebiliriz. Bu şekilde filtrenizi rahatlıkla temizleyebileceksiniz. Burada tabii ki e, filtrenin daha sonrasında bir süre kadar da e, ne diyelim bekletilmesi ve daha sonra takılması uygun olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.